Lan lan sus. Lan susun lan. Kavga bitsin. Kavga bitsin. Merhaba, bugün sizlerle günlük rutinimi anlatacağım. İlk önce sabah uyanıyorum, yedi gibi falan ve bir koşuya çıkıyorum. Ondan sonra koşturup...
O ne? O nereden çıktı?
Anne bozmaman lazım.
Ha, tamam.
Düzenli bir hayatımı anlatıyormuş gibi yapacağım. Daha sonra da anneme kahvaltı hazırlamak için eve geliyorum. Masayı bir güzel kurduktan sonra annemi güzelce öperek uyandırıyorum.
Anne ne yapıyorsun? Anne ne var? Ne oluyor gerizekalı?
Çok hoşuma gitti ha.
E, tüm evi süpürüyorum ve pencereleri siliyorum. Her gün bunu yapıyorum.
Gece on ikiye kadar aralıksız kafamı kaldırmadan ders çalışıyorum. Gece on iki olduktan sonra vardiyalı işe gidiyorum. İşte çalıştıktan sonra evime para getirip e, tekrardan aynı rutini tekrarlıyorum.